Şimdi biz yıllardan beri bu sektörün içindeyiz yani. Karabük'te, Ankara'da, Zonguldak'ta, Bartın'da zaten bu biz işimizi yapıyorduk. Traktör bayiliği devam ediyordu. İkinci el olsun, sıfır olsun. İşte Bolu'da gelecek taleplere göre Bolu'da bayilik aldık. 2014 yılında bu işimize başladık. Ve o yıldan bu yana da pazarda fevkalade bir kariyerimiz oldu. Pazar payımız fevkalade iyi. Günden güne de daha da iyileşiyor. Traktörlerimiz kalite olarak muadillerine göre çok çok üstün kaliteli. Alman, İtalyan ortaklığı bir yapım traktörlerimiz. 80 beygire kadar yerli üretim, 80'den sonrası Avrupa montaj. Yani yakıt olarak olsun, çekiş, fren vesaire bizim bu Bolu bölgesi şartlarına göre daha uygun, daha iyi bir traktör. Dört tekerlekli, dört tekerlekten de banyolu diks fren, bağımsız 9 kademeli frenleri var. Enjeksiyonlu motorları bugün teknoloji olarak dünyanın en son model teknolojisini kullanıyoruz zaten motorlarımızda. Mesela hiçbir traktörde olmayan, modeli olmayan bir motorlarımız var. Motor ömrü çok uzun. Yakıtı enjeksiyonlu olması sebebiyle muadillerine göre en az %40 düşük. Bahçe tipi, tarla tipi ve traktörlerde çeşitli özelliklere göre ne bileyim 15 ileri 15 geri vites. Yani özellikleri saymakla bitecek bir traktör değil. Muadillerine göre çok çok üstün kaliteli bir traktör. Müşterilerimize yarın nasip olsa teslim olacak bu traktörün. Evvelallah, evvelallah. Gelin zaten. Her eve bir gelin veriyoruz biz bunu. 2016 bizim için iyi. Şu anda bu sezon mesela 3 aylık döneme göre önceki yıllardaki pazar payımıza göre bu sene daha da iyiyiz. Kampanya bizde her zaman. Kampanyamız bitmiyor zaten. Her zaman için çiftçimizin ulaşabileceği rakamlarda, takasında, banka kredi sistemlerinde elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bize kampanya bitmez. Sürekli kampanyamız var. Fabrikada destek veriyoruz zaten bu konuda. Gelsinler, ziyaretçimiz ziyaretçi etsinler, baksınlar, malımıza baksınlar. Muadilleriyle mukayese etsinler, kaliteyi görsünler. Yani bir traktör alacağı zaman mukayese etsin, baksın, araştırsın. Şimdi imkan, teknoloji geniş. Sorsun, araştırsın. Yani illaki tercih edecekleri traktör bizim traktörümüz olacak şu anda yerli traktörlerin içinde. Avrupa traktörlerimiz de yine o keza. En azından öyle kafasında traktör almayı düşünen birileri bir ziyaret etsin, çayımızı içsin.
Evet. Gene kafasına göre hareket etsin yani. Yani biz zaten şükürler olsun dededen beri bu iş bizim mesleğimiz. Yani müşteriye de elimizden geldiği kadar bir esnaf olarak yapılabilecekleri hizmetimiz neyse satışımızda olsun, fiyat konusunda olsun, takasında olsun değerlendirmeleri yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar yardımcı da oluyoruz. Ve müşteri de haliyle tercih ediyor. Her yönüyle, her haliyle.
Evet.